Şimdi atlamayın abi. Bir izleyin, öğrenin her şeyi. Benim Mahmut yanımda. Çocuğumun ismi Mahmut. Onur seni gördüm lan.
Ben neredeyim?
Forjimi. Beni görebilirsiniz bu arada. Solunuza bakın biraz, çocuğumu görürsünüz. Turuncu kafa Mahmut'u.
Oğlum benim mouse çok hızlı.
Evet arkadaşlar.
Benimki de abi o ne böyle ya.
Biz Amsterdam'a gidiyoruz arkadaşlar. Şu an çok güzel, her şey yolunda. Önümde sucuğum var derken kafayı vurdum.
Boşluğa basınca aşağı mı atlıyor?
Aa sen kitap yok, kitap olamıyor.
Kanka oğlum niye uçağa düşüyor?
Ya bak bir şey yapmadım. Koltuk yerimden
Ya kuşlarla oynamayın be.
Lan oğlum düşüyoruz ama.
Ay bana bir şeyler oluyor.
Beyler
Bardağı tutuyorum hala. Atsana şu bardağı.
Kanka oğlum öldü ama.
Aynı şey ben.
Kafam döndü.
Oğlum
Sıkıntı yok beyler.
Ne oluyor oğlum? Boynum kırıldı.
Aa bir şey oluyor.
Türbülans, türbülans, sıkıntı yok, türbülans.
Sıraç.
Aa ne oluyor?
Turbulans mı kanka, düştük lan. Lan çocuğumu alacak. Lan Mahmut'u alıyor.
Türbülans, sıkıntı yok.
Lan Galip yardım edin. Onur. Error.
Bardağımı çalmışlar.
Çocuğumu alıyor.
Evet.
Ananı sikeyim.
Miami.
Oğlum siz neredesiniz?
Ay ananı bu ne lan?
Miami'ye geldik abi.
Lan oğlum çocuğumu aldı.
Oğlum korktum lan.
Ha şimdi yeni bir alıyor.
Evet arkadaşlar, YouTube hepiniz hoş geldiniz. Şimdi serimiz başladı abi.
Ulan ben o sahneye geçtim lan geldik diye zaten.
Şu an her şeyimiz düşük. Bu arada oyunu en zor modda oynuyoruz. Onu da söyleyeyim.
Abi 5 kişi bir yerden çıktım.
Şimdi ben uçaktayım beyler.
Hadi bakalım.
Neredesiniz? Oyda kardeşim hoş geldiniz.
5 kişi aynı yerden kalkıyor.
Ananı sikeyim.
Nefes seslerine baksana abi tecavüzcü gibi.
Ne oluyor oğlum?
Ananı sikeyim.
Kanka gidin bir lootlayın. Aha.
Ananı sikeyim.
Ağrı kesicilerinizi falan alın.
Ne yapıyorsun?
Kanka bu ne?
Oğlum mouse çok hızlı.
Şuraya bir salla kanka, bir geçeyim ya Onur.
Nasıl yavaşlatacağım?
Onur arkayı lootladın mı?
Aa bu ne?
Nerede? Yok oldu adam.
Baltanızı aldınız mı? Şimdi beyler gelin abi şu sandıkları toplayın. Ondan sonra kendimize güzel bir yer bulalım, tamam mı?
<laughs> Kardeşim bu ne?
O kırılmıyor kardeşim. Amına koyayım, birisi odun şey yapmış.
E nasıl açacağım? Ver işte.
Ben
Şimdi Yamyam kabilesindeyiz. Burayı lootlayalım beyler. Hemen buradan uzaklaşalım. Buralar çok tehlikeli çünkü.
Hadi kaçalım.
Abi onların her yeri tehlike olsa ne olur ya.
Gelin kanka, lootlayalım şimdi.
Benzin buldum.
Ben varım lan ben varım.
Şu klotları, kumaşları kesinlikle alın.
Ah.
Base'imizi ben biliyorum nereye kuracağımızı.
Oğlum biz Yamyam
Sadece beni takip
Kol bacak var
kabilesi değil.
edin.
kanka ya.
Yamyam kabilesi öldürmesin artık.
Ne oldu kanka?
Bacakları alın pardon. Pardon
Bu
Şey var,
abi.
arada alın, yok kollara gerek yok kardeşim, almıyor.
kollar alalım mı?
Biz yamyam değiliz.
Abi şu kol bacakları alın gelin.
O kırmızıları toplayın kanka. Bu kırmızılar kumaş.
Benzinler işe yarayacak mı?
Nereye
Benzin var mı?
Ha, al kanka, benzin işe yarar.
gittiniz?
Elektrikli testere bulursak.
Lan nereye gittiniz? Heh.
Abi envanteri neyle açıyorduk tam?
I'ya basacaksın kanka. Bak şurada iguana kertenkelesi var beyler.
Nasıl ki?
Bekle.
<chuckles>
Bekle. Bekle. Kaçıyor.
Onur artistlik yapma canımız.
Orospu çocuğu. Kaçtı.
<laughs>
Dur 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 dur, öldüreceğim. Ananı sikeyim.
Onur.
12'den indirdim kanka iguana kertenkelesini.
Biz elime mızrağı nasıl alacağım? Şu an balta var.
Etini aldım ben. Kanka I'ya bas,
Ha.
Abi envanterden alıyorsun onu.
mızrağın üstüne
Aman
Abi
I'ya tıkla.
Envanterden
He.
gel burada su da var.
alıyorsun.
Aa para buldum. Para buldum.
He tamam.
7 dolar 2 tane buldum. 15 dolarım var.
Adamsın. Onun paraları yakacağız kanka ısınmak için. Gelin abi beni takip edin şimdi.
Onur abi.
Gel abi.
Onur abi. Bunu.
Gidiyorsunuz.
<laughs> Evet tamam.
Şimdi bir numaralı kural abi. Asla ayrılmayın. Ayrılanı kaparlar.
Sürüden ayrılanı kurt kapar abi.
Arizona kertenkelesini görürseniz indirin beyler.
Her yerdeki mantık.
Eti çok lezzetli.
Aa tünel buldum abi, burayı işaretleyelim.
Siktir et kanka. İşaretle gidek. Sen işaretle biz gide durak.
Nasıl işaretliyorum?
Galiba. Siktir et sonra buluruz o zaman. Şimdi denizi bulmamız lazım.
Ama biraz beni bekleyin.
Bizim denizi bulmamız lazım beyler. Denizi bulunca artık ev mev
Abi
Kanka çubuk
gideceğiz.
harita
var mı o?
Gel gel çubuk, şunları kırınca çubuk geliyor kanka.
açalım o zaman. Niye böyle mal mal koşuyoruz?
Beyler su çubuğu bul alalım hemen.
Gel gel gel, bu küçük dalları kırınca çubuk var.
Bulduk denizi bulduk. Al gel. Deniz burada.
Öyle de bir özellik var.
Nasıl yiyeceğim bunu?
Kanka yiyemezsin.
Adam götünden soruyor ya.
Ölmüş hayvanı nasıl yiyeceksin amına koyayım? Ölmüş deniz canlısını.
Burada ayılar falan var değil mi?
Ay yok abi.
Bunu videonun resmi yapacağım.
Al şunu.
Al kanka <laughs> poz ver.
Aha, aha geliyor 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 abi,
Lan bir şey gel.
Nerede?
geliyorlar.
Karşıda.
Beyler.
Aa, gel buraya gel.
Beyler gelin bulaşmayak. Şu tekneye gidelim. Bir yiyecek bir şeyler alalım.
Ne koydum uçtu.
Gel tekneye gel.
Gel kanka. Tekneye gidelim. Galip şu sağımız var ya kanka. <laughs> Amına koyayım saldırdılar.
Kuş.
Gel gel öldürek bari.
Lan geldi geldi.
Lan lan
Kanka çok vuruyor bunlar.
Sikeyim.
Orospu çocuğu seni karı. Karı benim, karıyı salın bana.
ben öldüm galiba.
Kafasını al, kafasını abi.
Kaldırıyorum.
Yok yok. Beyler bunları parçalara ayırın. Tamam mı? Parçalarını alın envanterinize kurutalım. Yemek olarak yeriz
Adam.
Biliyoruz mu onları?
sonra.
Yuh.
Yiyebiliyoruz kanka.
Ne var ya? Ne koydum?
Yamyam biziz esas.
Amına koyayım harbi.
Biz de yamyam olduk.
Arkandayım Galip. Beyler savaşmayın, gelin şu tekneyi loot yapın.
Koş koş koş. Amına koydum.
Bu arada bu suda çok fazla durursak Galip köpek balığı saldırıyor kanka. Dikkat edeceğiz ondan. Çok fazla suda kalmamaya çalışacağız.
Bu ne evladı değil seni. Quick.
<laughs> Girdim.
Abi yok oldu adam.
Bir şey sesler geliyor.
Gel gel.
Hikayeyle alakalı birkaç bir şey bulduk burada. Kayıp haberleri falan var.
Bak eşya nasıl atıyoruz kanka?
Çikolatalar.
The Forest.
Şunları alalım abi. Bu arada bu alkol var ya Galip.
Eşya nasıl atıyor?
Bunlardan molotof kokteyli yapabiliyoruz kanka.
C var. Kaydet var. O ne oluyor?
Heh, gelin kaydedek şuradan.
Kaydet var burada.
Herkes gelsin abi, kaydetsin oyununu burada.
Kaydettim ben. Kaydettim ben.
Tamamdır, çok güzel. Burada resimler var. Götten bacaklı yaratık resmi falan vardı. Ha, Galip teknenin üstüne gel kanka, ip var burada.
Aa. Köpek balığı geliyor.
Bak o köpek balığı öldürür bizi.
E biz burada kalırız ki.
Siker atar ona göre.
Ha? Nasıl kaydediyor?
Lootlayın içeriği beyler. Ondan sonra ben yaşayacağımız yeri götüreceğim size ve
Köpek balığı nerede?
Yatağım yok.
yalnız akşam oluyor beyler. <laughs> Yarrağı yiyeceğiz gibi.
Abi tekneye gidip uyumamız lazım.
Salaklar bizi bulamayacak.
L'ye basınca çakmağınızı açıyorsunuz, L'ye basınca.
Bence tekneye gidip yatalım. Ama ben sizi kaybettim.
Yok, tekneyi gidip yatarsak donarak ölürüz kanka orada.
Neredesiniz?
Evet. Hadi o kadar şey var mı?
Kanka tabii ben şimdi buraya bir tane geçici olarak bir ev atacağım. Bu evi hemen yapalım. Bana vurma kanka.
Nerede?
<laughs> Taş atılıyormuş lan.
Sakin amına koyayım.
Siraç abi sen neredesin? Biz seni kaybettik. Oo yamyamlar koşuyor abi ormanın içinde, dikkat. Aman diyeyim ha.
Beyler şunu tamamlayalım.
Beni gördü beni gördü, Yasin abi yardım et.
Galip çubuğun dolu mu kanka?
<laughs> Yasin abi yardım et.
Çubuk lan.
Çubuk var ya, stick.
Kanka iki tane çubuğum var.
Şu arabayı tamamlarsak şey yaparız kanka. Yok buraya kütük koyacağız da.
C'ye mi basacaksın? Çubuğu nereye koyuyorum?
Gel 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 bir kanka.
Koşuyorlar. Sıra.
Gel gel save al kanka burada.
Neredesiniz ya?
Geldiler lan 3 tane.
Tamam tamam. Aha beyler bize destek. Mızrak yaptın mı Galip?
Geldik geldik geldik.
Hayır. Mızrak ne?
İki tane çubuğu birleştiriyorum da dur. Beyler bize seri desteğe gelin.
Çubuk
Suya giremiyorlar Galip.
Ozidiyatten geldim geldim.
Suya yakın ol o zaman gel.
Arkanıza gelin abi, arkanızdayız.
Üç kişi bizi şey yaptılar ha, çevrelediler.
Arkanızdayız abi, gelin. Adam koşmuyor ki.
Kanka şunları anasını sikelim ha. Oha lan dojluyor.
Oo ne yapıyor lan o?
O
Oy canımın yarısını yedi lan.
Dodge atıyor bir de. Abi öldüm öldüm.
Tamam düşen rest atmasın düşen. Düşen rest atmasın kaldıralım. Kanka kaç amına koyayım Galip.
almadım.
Abi pişlere bak. Bir de dodge atıyorlar.
Lan
Oğlum akşam oluyor. Gio öldü.
Aa beni yediler.
Seni mi yediler?
ben
Evet.
Lan neden <laughs> öldürdün onu?
öldürdüm yanlışlıkla galiba.
Beyler hemen hemen ağaç kesin gidin bak.
Ya abi benim lootumu almayın bari. Benim lootumu almayın.
Şu tokmak görüyorsunuz ya bak. Onur Yasin bana bakın bir. Onur.
Heh.
Ben şu an ağaç kesin.
Kanka şurada çekiç işareti var ya. Gidin kanka orada bir tane araba gibi bir şey göreceksin. Kızak gibi bir şey. Onu tamamlayın gelin.
Abi benim lootumu almayın. Abi bana yardım edin.
Yoruluyorum ya.
Abi yardım yardım.
Diyor kurtulursun kanka sen.
3 kişi var etrafımda. Çok korktum, orospu çocuğu üzerime koştu bir anda.
Sıra çalıyor mu?
Ha koyuyorum kanka. Dört tane koydum arabaya. Yavaş yavaş alıyorum.
Ay altıma sıçtım ya.
Ya ben çabuk yoruluyorum ya.
Kanka şey için kola için.
Benim kalori falan full.
Kola için fulleniyor direkt.
Kalori can.
Tamam.
Siraç abi kafama bir... Abi bana koşuyor bana koşuyor, lütfen yardım edin. Abi yardım edin. Elimde sopa var, arkanızdayım.
Ederiz kanka bir zaman. Bir ara ederiz.
Arkanızdayım.
Lan geliyor geliyor.
<laughs> Kuş
Wow dedi.
Arkanızdayım, yardım etsenize.
Az siktir sesler var.
Kodumun çocuğu.
Galip ses var.
Yardım, ölüyorum ölüyorum.
Ben bu tencereyi bunun üstüne nasıl koyacağım?
Çantanı al hemen Gio.
Ateşin üstüne.
Alayım. <laughs>
Kanka tencerenin içine su doldurman lazım ya da yemeği koyman lazım haşlamış.
Gio beni bırak git sen.
Denizden mi dolduracağım peki?
Az siktir Galip benim arkamda da var.
Abi dur ben bir lootumu alayım.
Geldim sana Galip. Kaç kanka?
İçebiliyor musun?
Benim az ısınmam lazım abi.
O, dojla
Ateş var mı ya?
Bak elimde tencere var.
dojla. Orospu çocuğu o bir canım kaldı.
Arkanızdan geldi abi, arkanızdan, arka arka. Galip abi.
Of şeyimi kullandım.
Geldim geldim, bana kaç bana kaç.
İlacımı kullandım. Kanka çok fena vuruyorlar Galip ölme. Kaç Galip.
İçine sökerim seni.
Artık ya öl. Oğlum yine bir can bıraktı ya. İndirin onu. Kanka bizim
Onur sen ne yapıyorsun?
Bunu ateşin oraya götüreyim abi, zırh yaparız kendimize.
ateşimiz yok kanka.
Yasin gel yanımıza Yasin.
Yasin gel. Odun toplamaya
Valla
Bacakları ateşin üzerine koysanız abi.
gidecek adamlar abi şey yapsın. Bak odun toplamaya gidecekler arabayı alıp gitsin.
Nasıl koyacağım ateşi?
burada ben bayağı odun topladım ama.
Ha, arabayla geleceğim.
İçi nasıl koyacağım bunun üstüne?
Kanka eti şöyle koymuş biri.
1, 2, 3, 4, 5,
R'ye basacaksın kanka, öyle değil. R'ye basacaksın. Bu eti çaldım ben birinden.
Adam biri benim ete kondu direkt ya. Bu nedir ya?
Ananı sikeyim geldi.
Beyler kertenkele eti koyacağım. Ya da kurutmalık yapıyorum buraya ya. Kurutmalık. Kurutmalık daha iyi.
Direkt aynen. İnsanı atsana.
Yanıyor.
Yasin gel odunlara bak.
7, 7 tane odun.
Çubuğunuz var mı çubuğunuz? C ile koyuyorsunuz alıp. Al kanka C'ye bas.
Şu an alabilir miyiz etleri?
Et pişince alabiliyor musun?
Gio, etleri alabiliyoruz mu şu an?
Alma alma abi, ölüyorsun, alma.
C'ye bas adamsın.
Yeme yeme.
Gelin biz burada ağaç kesmeye gidelim.
Şu an piştiler mi yani?
Nasıl şey yapıyor?
Pişti de yeme yeme. Ölüyorsun.
Tamam suya sokalım gelelim oğlum gel.
Efendim Onur?
Abi nasıl alacaksın oradan?
Şey, nasıl yıkayacaksın kolu?
Kolunu kanka suya girmen lazım.
Yanıyor mu? Canım mı gidiyor alınca?
Evet.
Yo aldın ya işte.
Ha.
Envanteri aldım abi. Yo kendi
Tamam gel.
Böyle geçti.
kendine gitti.
Gelin beyler biz ağaç keselim.
Kendi kendine gitti, ben almadım abi.
Dönüyor herhalde.
Bir dakika dur bir dur bir dur bir. Gel buraya bir.
Selamünaleyküm.
Ateş gitti. <laughs>
Aleykümselam.
Ha işte o kurutmalık bak Yasin tamamladı.
Nerede ki ateş?
Bir tane de kol koydum.
İyi sabah oluyor.
Bacak da koyacağım <laughs> şimdi tamam mı? Yersiniz.
Ana ben kadife çiçeği aldım yanlışlıkla.
Yemeğimi yersem direkt başlayacağım ha.
Abi yemek yemek hadi.
Tamam kanka.
Aha abi bir şey buldum burada.
Diğerini de sen ye Galip.
Nasıl alacağım?
Dinamit olan var mı?
Şunları sakın almayın bakın buraya kuruması için. Pişince alırsın kanka. Şimdi ye. Galip ye.
Yiyebiliyor musun bunu?
Aynen şu an yedin.
Öldüm öldüm. Yo ölmedim.
Derbici Apo.
Kanka yükselmedi hiç.
Canın kaç?
Yükselmedi.
Onur abi.
Harbi mi?
Ha.
Onur abi.
İşte o zaman kurumasını bekleyeceğiz kanka. Bir kişi beyler gitsin ava çıksın ya da dur lan.
Onur abi.
Şu orospu çocuğunu öldüreyim de.
Elimdekine bak. Elimdekine bak.
Bir dakika.
Aynen sik. Öldür lan onu.
Onur abi elimdekine bak.
Selina neredesin?
Hah öldürdüm.
Artık kovalıyorsun.
Serbici Apo. Bak şimdi abi.
Merhaba.
Al kanka etini koydum birazdan pişer galiba.
Hii. Kendi kendine gitti. Ya.
Lan ateşi niye kırdın? Et gitti.
Ben şu an
<laughs>
açım ha.
Allahümme kereme kereme.
Et gitti. Kuşun kafası var elinde.
Balık nasıl tutacağım?
Abi şunu assana oraya.
Denizde suda balık oluyor.
Nereye alacağım?
Daha şu biraz çıkmasa. Bir tane balık tuttum.
As abi, C'ye basınca asılıyor C.
Bunun altına ateş yaksana, bunlar yansın.
Öyle olmuyor abi.
İkinci balığımı da tuttum.
Abi bak yemek yemem lazım hadi.
Tamam amına koyayım, yemek tutuyorum işte.
Abi ateş kurman lazım. Odun topla.
Anı sikeyim.
Lan ateş nasıl kuracağım?
Şimdi ben atı B'ye basınca şey açılıyor kanka.
Odun topla, ben sana öğreteceğim abi.
Envanter şeyin açılıyor. Kitabın açılıyor B'ye basınca.
Şu ince odunlar var ya, onlardan topla, onlardan yok.
Çikolata varsa versene bir tane.
Yok ki.
Benim çikolata falan bitti.
İnce odunlar hangisi?
İki tane balık tuttum. Geliyorum Galip seni doyurmaya.
Sticklerden mi bahsediyorsun?
Abi doyurmayla alakalı sıkıntı yok.
Sticklerden bahsediyorsun. Sticklerden
Komik mi amına sikeyim?
Ateş yok, ateş.
Tamam lan, ateşinizi koyacağım ben işte amına koyayım. Tamamlarsınız onu.
Komik mi amına?
Siraç abi ben ateş et topluyorum abi bize bak.
Ben yedim. Hani başka var mı?
Onur abi yardım etmiyor abi, haberin olsun.
Bende gözüküyordu. Gel. Bunlar çubuk kanka. Bunları topla gel. Ben o kurutulmuşları sakın ellemeyin.
Oğlum ben yoruluyorum ya.
Çok çok taştı. Bak buraya gelin alın, çubuk var burada.
Tamam gel. Bende de full şu an.
Abi bacaklarını koparıp atsana.
Hadi diğerlerini ne yapacağız? Hadi araba kur, araba yapalım buraya istersen.
Gel gel.
Tamam.
Ya da başka bir şey.
Şey yapak. İlk önce ateşi
Şunun bacaklarını
Eyle.
tamamlayalım. Bir tane de araba yapalım sonra kanka.
koparıp atsana abi.
Gel. Şimdi sana balık yakacağım ben.
Yakarım böyle.
Ateş tamam abi.
Tamam mı ateş? Tamam. Kurutmalık
Zombi
Kafa gidiyor, kafa
koyacağım.
kim koydu buraya ya?
gidiyor.
O çubuklarla kurutmalıkları toplayalım.
Kafayı siktir et var bende.
Bekle, zombi alıp geldim ben arkanda.
Gel kanka onu da parçalayalım.
Nasıl kurtuluyor?
Kurutmalığa koyalım.
Abi zırhımı çalmış, kim o? Ayıp değil mi abi, kemikleri çalıyor?
Ben yakalayacağım o tavşanı. Koydum buraya.
Kanka tuzaksız çok zor onu yakalama.
Gel lan buraya.
Ya siktir et onu. Gio git yemek arasın tamam mı? Biz de odunlara girek.
Lan buraya gel.
Ben şuraya kapan mapan kurayım mı abi? Yemek için.
Ya kapanları sonra halledersin. Sen ilk önce biraz mızrakla ceylan avla kanka. Ceylan eti çok iyi.
Tamam.
Mızrak nasıl yapacağız?
Ben kuş avlıyorum da.
Mızrak bak, iki tane çubuğun var mı Galip?
Yok çubuk yok. Hepsini tuttum arabalara.
Tamam çubuk bulacaksın kanka.
Şey var.
Ondan sonra iki tane çubuğa sağ tık yapacaksın envanterden.
Yap bak salak burada. Bak, bak.
Ben ne yedim amına koyayım?
Bana bir bakın. Çiğ iki tane küçük şeyim var.
Tamam mı?
C'ye bas. C'ye basıp C'ye bas.
Ateşin yanına gitmedin ki. Kimse. Oğlum uçak geçiyor bizi
Çok iyi kanka.
Lan
görüyor.
ateşin yanındayım. Ay senin ben yanındayım.
Amına kodumun uçağı düşüyor, kimse bilmiyor mu düştüğünü?
Düştüm.
Kanka şu an dünyada hani unutulmuş bir yerdeyiz. Daha keşfedilmemiş bir yerdeyiz.
O uçaklar geçiyor ama keşfedilmemiş, o da güzel.
Kanka uçaklar senin bilmediğin her yerden geçer.
<laughs>
Dur kanka şunu da koyayım. Error.
Bağıramıyoruz mu ya?
Hayır.
Çocuğumu çaldılar ha.
<laughs>
<laughs> Komik mi lan?
Bağıramıyorsun yani.
Yemeği arıyor mu Gio? Yemek arıyor mu?
Arayam arayam abi.
Ara kanka bak yemek aşırı önemli.
Şu mızrakla yapayım diyeceğim. <laughs> Hiçbir şeyim yok ya.
Böyle.
Ne oluyor lan? Ben kafa yedim az önce.
Ne oluyor amına?
Abi kadife çiçeği falan yeniliyor ha.
Tamam yiyin onu.
Ben sabahtan beri yiyorum.
Balık mı arıyorsun? Ne yapıyorsun Galip orada?
Kol bacak.
Aha bir şey yaptım ama ne yaptığını.
Ne yaptın lan? Bu arada orada balık görürsen mızrakla tutabilirsin.
Aa, kara ayakkabıları yapmışım.
Kara ayakkabıları mı?
Ha.
Bir çekiyor bak. Bu sazmış bu ya. Abi ben niye vuramıyorum? Allah.
Beyler şu evin yanında şu.
Sıraç şimdi o etleri pişirip direkt yiyebiliyoruz mu?
Tabii ki. Bak eğer kurutulduysa et hiç pişirmene gerek yok.
Bacakları.
Kurumuşsa kanka etin üstünde kurumuş yazıyorsa pişirmene gerek yok.
Balık var.
Abi karette karette kabuğu olan var mı?
Ama bak onlar daha kurumamışlarmış.
Abi karette karette kabuğu olan varsa şunu tamamlayabilir miyim?
Kanka kimse de yoktur o.
Oo çok güzel fullendi.
Yedin mi? Kurumuşlar mı?
Allah.
Kanka balık yedim.
Yok ben.
Al.
Bu ne lan?
O su atmış.
Oy.
Evin etrafını şey yaptım. Şimdi büyük kapılarımızı koyacağım.
Sıraç kanka benim martı falan vurmam lazım. Martı bul bana.
Sıraç abi keşke şey yapsaydın abi.
Buluruz kanka ya.
Böyle değil de yanlara doğru uzatsaydın gelemezler ya gene arkadan.
Yok ben halledeceğim her şeyi. Sen bana sal. İlk önce şunları tamamlayalım.
Uygun işte.
Sıraç bu ağacı patlatabiliyoruz mu?
O arkamızdaki ağaç patlatılmıyor kanka.
Ne diyeceğim? Onur abi sen ne yapıyorsun orada?
Ben de denedim de patlamıyor.
Nasıl sürülüyor lan? Ha.
Adam orada drift atmaya çalışıyor.
Kapımızı da hallettim. Şimdi evet kanka.
Sıraç evin yanına odunluk attım bu arada koymak için.
Aynen odunluk muhteşem olur.
Fazla odunları atarsın oraya.
Abi isterseniz uyuyalım.
Ah, etlerimiz kurumuş arkadaşlar. Yiyebilirsiniz direkt. Direkt fuller sizi.
Hayvan gibi yemeyin. Bir tane yediğimiz yetiyor.
Aynen bir tane yediğiniz zaman yetiyor.
Aa, aşağı düştü.
Abi gelin de yatalım.
Ben evin içine yapacağımız şeyleri de koyuyorum kanka. O kütük şeyi, çubuk şey falan. Tutucu.
Yemek nereden yeniliyor?
Tutucu.
Kanka bak şimdi o et var ya, eti al ateşin üstüne bırak.
Şurayı şey yapacağım. Depo.
Onu sana mızrak fırlatayım mı lan gelirken? Çok merak ettim ne olacak.
Bende başka bir etler de var.
Canı gidiyor kanka.
Onları da koyayım mı?
Koyabilirsin. Koyabildiğin tüm etleri koy.
Abi şimdi size bir şey tarif edeceğim. Levyenizi geliştirebiliyorsunuz bak. Söylüyorum size.
Ama yavaşlatıyor.
Nasıl?
O senin yaptığın şey yavaşlatıyor levyeyi.
Dişlerle demiyor mu abi?
Lan mızrağım nereye gitti?
Dişlerle yapılanı.
Aynen o dişler yavaşlatıyor. Bak orada şey yazıyor özelliği.
Nerede güçlendiriyorum lan?
Boş ver abi o zaman.
Yani bence hiç gerek bile yok. Yavaş olduğu zaman da bir işe yaramaz.
Bak.
Abi ben bu tarafı depo tarafı yaptım. Tüm surları bitirdikten sonra yaparız bunları.
<laughs>
Aa sen yapmışsın lan error. Adamsın.
Hadi hadi yap.
Ersin dur ya.
Taş toplamış biri full. Bu taş toplayan işsiz kim abi?
Ben topladım.
Onur.
Yok ben topladım.
Adamsın.
Bana yaklaşma, seni gebertirim.
Adamsın kanka.
İsimde vardı.
Bunları taş için mi yaptın, kütük için mi yaptın bunları kütük?
Efendim?
Bende de vardı, ben de üstüne koydum taş.
Onur direkt ıskalıyorum mızrağı, seni öldüreceğim.
Koyabiliyor mu bunları şey? Yok koyamıyormuş.
Yok onlar küçük işin sadece.
Şuraya ben taş için yaptım iki tane kanka.
Yatak var mı?
Sadece çubuk koymamız lazım.
Ben şu an açım.
Kanka bak bir tane
Onur sana
Yarram.
şuradan et al, bir tane al ye.
mızrağı sokacağım <unintelligible>
Yasin'cim bir tanecik al ye. Tamam mı?
Nasıl alacağım?
Gel şuraya benim olduğum yere.
Onur.
Sağındayım kardeşim. Bunu pişirme.
Mızrak atayım mı sana bir tane, olur mu?
Gel Yasin pişirme bunu. Al bir tane direkt sağ tık yap ye tamam mı envanterinde gel. Ben buradayım oğlum. Şu lan şu.
Sen neredesin lan?
Abi bu arada
Lan sağındayım. Amına koyayım kanka şuyum şu. Gel.
yamyamlar geceleri şeyde eşyalarımızı parçalayabiliyor.
Bir tane al. Bir tane al. Uyursak biz.
Ya atma amını siktiğim atma.
<chuckles>
Atma abi, eve vuruyorsun, eve vuruyorsun.
Şşt, lan vurmayın birbirinize. Hadi çalışmaya devam beyler. Sabit durmak yok.
Artistlik yapma, gel lan buraya. Gel lan buraya.
Ya da gelin uyuyalım.
Oyunu kaydetmem lazım.
Uyuyalım sabah olsun direkt. Gelin beyler.
Ya ölüyorum ben oğlum. Oyunu da kaydetmedim, vurup duruyor ya.
Tamam kaydedin. Gelin.
Abi gelin uyuyun gelin.
Herkes gelsin abi.
Aa dur.
Kaydedin oyununuzu.
Çok karanlık ama.
Martı'yı öldürdüm.
Gel buraya.
Nasıl uyuyacağız?
Gel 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 içeriye gel.
Ben oyunu kaydetmedim ha.
İçeri mi?
Tamam kaydedin buradan.
İçeride edebiliyoruz mu?
Ondan sonra uyuyacağız. Kaydet kanka.
Nereden ediyoruz ya?
C'ye basılı tut. Slot seç.
Abi sabah
Z'ye basınca mı uyuyorsun?
Aynen.
kaydedersiniz.
C.
Uyuyun sabah kaydedin.
Şşş, neye basınca uyuyorsun?
Hayır.
Z.
Sabah olduğunda bu arada açtığımız sıfır olacak. Onu söyleyeyim size. C'ye basılı tut kaydet kanka.
Ne diyorsun?
Uyuyun kanka. Z'ye basılı tut.
Uyuyun be.
Şimdi var ya her şeyimiz sıfır olacak.
Siz sömürün amına.
Yemek yemek yemek.
Abi herkes birer tane yesin.
<laughs>
Abi her şeyimiz var
Ben kendi etimi aldım.
Lan daha pişmemiş bu ya.
da her şeyimiz var da
Daha piş olmamış, kurumamış bu da.
suyumuz yok abi, haberiniz olsun.
Kolan var da.
Oğlum ben et yedim, zehirlendim.
Daha çiğ yedin amına koyayım sen eti çiğ yedin.
Bu ne?
Ay ölüyorum.
Çiğ yenir mi lan amına koyayım?
Şunlar çiğmiş buradakiler. Şimdi beyler hiç oyalanmayın, çalışmaya devam. Kütüklere devam beyler hadi.
Ya biz evi yapıyoruz da sonra ne yapacağız?
Evi yaptıktan sonra her şeyi bir evimizi, base'imizi tamamlayalım. Ondan sonra keşiflere başlayacağız.
Peki suyu nasıl yapacağız?
Bu kendiliğinden toplanıyor abi.
Yağmur yağdığı zaman.
Öleceğiz yağmur yağmadığı zaman.
<laughs>
Yok kanka.
Ben şu an susum.
Ya şey,
Adam öldü.
Hayır bak şurada göl var. Oradan tencereyle su toplarız. En kötü öyle yaparız.
Tamam, şu an bende tencere var da nasıl dolduracağım?
Tamam su toplayacaksın tencereye eline alıp ateşte ısıtacaksın suyu.
Oo, ben bunu oynamam.
Bir şey yapmasan da olur mu?
Daha doymadım.
Hadi odunlara girin beyler.
Bu arada ağrı kesicisi olan var mı ya fazladan?
Abi yemek. Yemeğimiz hiç yok. Yemek aramamız lazım.
Alkol var ya.
Gidiyor yemek işi sende kanka. Beyler oradaki arabayı alıp gelin.
Aman yaptım. Aa.
Martı lazım bana, martı ok yapacağım ben.
Kanka şimdi bak.
Ben ondan sonra okla vuracağım.
Onur abi. Gel de yemek toplayalım.
Şimdi şu surlara girin.
Gel gel.
Ben koşunca bir daha çoğalmıyor bu. Hızlı koşunca. Ne oluyor? Üşüyor mu abi?
Gel abi.
Yürü ya koşma.
Bu doldu kanka, ben bunu götürüyorum.
İstiyorum ormanın içine girmeye.
Gel gel. Korkanın çocuğu olma.
Abi tek atıyor pişler, ne gel gel.
Oğlum bak oyun o kadar gerçekçi ki. Martı öldürüyorum, tüyü uçuyor.
Vuramazlar.
İşte o tüyü ok için kanka.
Ama ben direkt ölürüm ya.
Galip.
Biliyorum biliyorum.
Bak suyu aldım ben.
O çok Tam suyu şey yapacaksın.
Getiriyorum eve.
Canım.
Adam elinde mızrakla geziyor ya.
Tüyler her türlü nefesine bir tane.
Vuracağım kafasına tamam.
Kanka ben martı avlamaya çalışıyorum. Sen Onur sen ver.
Ceylan görürsen abi direkt yapıştır ha.
Benim olmasın.
Okey.
Ceylan da sıkıyor değil mi kanka? Martı yok, ona kızıyor. Ha geldi.
Onur abi neredesin?
Oklar çok önemli.
Ben
Oklar yanıcı ok yaparsın Galip. Kule yaparım sana, tamam mı?
Onur abi kaybettim seni.
Yamyamları kuleden indirirsin.
seni kaybettim.
Ha, <laughs> gördüm gördüm.
Dört tane oldu.
Sen de
Dört tane oldu, çok güzel.
Çok güzel işte. Ben kule yaparım sana.
Bir tane daha.
Abi staminanı harcama da koşmaya harca. Bir şey olursa.
ben tek yerim, canım çok az.
Ağrı kesiciniz var mı?
Yok.
Bu şifalı bitki yapacağız o zaman.
Oğlum bu kuş niye ölmüyor?
Aa, aloe verası olan var mı? Aloe verası.
Tüm yamyamları öldürdük mü biz?
Orada yok abi.
Hayır kanka, bu oyunda yamyam bitmez.
Lan Sıraç bu kuş niye ölmüyor?
Aa tencere buldum.
Ne?
Bitmiş ama.
Erhan abi diyorum. Onur abi gel gel, burada tencere var. Ne oluyor?
Pencereyi ne yapacağız ha?
Abi lazım olur gel.
Sıraç mızrak atayım mı kafana mızrak? İstiyor musun?
Yam yam Burak.
Kanka mızrağı siktir et.
Bende var tencere.
Galip şunları tamamlayalım kanka. Şu taş madenlerini tamamlayayım da şu
Kanka, dur. Kanka ben ok istiyorum bir dakika.
Ya tamam.
aradaki taşları ona koyarım.
Çok güzel bunny yapılıyor ha.
Ama bana güzel de çalış amına koyayım, çalış. Bu suyu kim koydu abi buraya?
Tamam ben çalışıyorum ok yapacağım.
Ben koydum.
Bir içtim kanka yanlışlıkla. Bitti su.
Ah, o, ben öleceğim susuzluktan, o adam içiyor.
Yardım edeyim de biz boşuna kasıyoruz.
Ben sana gel bir tane kola veririm. Üstüne fotoğraf takamıyor mu?
Ne diyorum ben ya? Bak üstüme ben şey kertenkele derisi gibi bir şey taktım. Onu nasıl çıkaracağım?
Ha tamam. Onu çıkaramazsın, o zırh kanka çünkü.
Bir tane bende de var.
Kanka gizlenme zırhı yapacak. Bir tane iguana bulmam lazım.
Bak ben de koydum elime onu. Çıkaramazsın onu bir kere koyduğum zaman.
Onur abi.
Ha.
Abi laptopları parçala, anakartları al, bomba yapıyorsun ondan.
Oğlum karanlık oldu. Siktirin.
O siktir.
Ne oluyor oğlum?
Tamam ye o bacağı. Bak sende bir tane bacak var Yasin. O bacağı sağ tık yap, tamam mı?
Kanka buradaki her su zehirli değil mi?
Oradan alma, bacak alma. I'ya bas kardeşim. Bak onları alma, onları yeni koydum ben. I'ya bas, sağ yukarıda şey göreceksin, bacak.
Bir şey aldım lan.
Aga ben 3 aralar başlayayım.
Adam odunlara devam ediyor.
Siktir. Hile mi yapıyorsun lan?
Ne?
Nereden buluyorsun oğlum?
Ormanda öyle.
Lan ya çok varmış lan.
Çalışıyor oğlum adam, çalışıyor.
Doğru.
Erkek ya.
Arkadaşlar YouTube için birinci bölüm sonu. Buradan devam ederim yine.